PUBG'de yeni bir olay başlamış. Evet, elma fırlatıyoruz. Bakın şöyle elma fırlatıyoruz. Tuttuğumuzda elma fırlatıyoruz ya. Ya abi var mı böyle bir şey ya? Ne güzel ya. Bak hop. Sebze reyonuna döndü burası. Böyle meyve reyonuna döndü. Çok garip ya. <laughs> Evet. Haziran'ın 5'inden beri PUBG oynamıyorum arkadaşlar. Bayağı özlemişim. Yeni haritadayız. 4x4 haritasındayız. Üçüncü girişim bu. Yani üçüncü oynayışım. İlk iki el ısınma yaptım. Bakalım oynayabiliyor muyum haritada diye. Daha sonrasında dedim bir tane video çekeyim bari. Video isteyen arkadaşlarımız vardı PUBG'de. Onlar için bir tane video çekeyim dedim. Şu anda bu video için like atmanızı istiyorum sizlerden. Hadi bakalım. Bu videoya tam 25 like istiyorum. 25 like gelirse PUBG'ye kaldığımız yerden roket gibi devam edeceğiz. Tek oluruz, arkadaş olur bilmiyorum yanımda. Ufuk askere gidecek yakın bir zamanda. O yüzden Ufuk artık aramızdan ayrılıyor. Özleyeceğim kendisini ya. Vallahi billahi. Yani aramızdan ayrılacak ama askerliği bittikten sonra tabii ki de gelebilir. Hiç sıkıntı yok. Kaldığımız yerden devam. Bir şey olmazsa birbirimize, ya ona ya da bana bir şey olmazsa kaldığımız yerden devam etmeye çalışacağız. Oraya adam indi. Biz de hemen şöyle ileriye doğru mu gitsek? Acaba dur bakayım. Evet, biraz kasmalar falan var. Bu sorunlar düzeltilemeyecek gibi duruyor. Bilmiyoruz ya, bakacağız zamanla, onları da göreceğiz. Bu PUBG'nin, yani Bluehole'ün yapacak olduğu bir şey yok ya. Bunlar oyunu düzeltmez abi. Bize böyle mahkum ediyorlar bizi oynamaya. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle yapalım. Hemen eve girelim. Şöyle UMP topla abi. Tamamdır. Okey. Şimdi şurada ne varmış? S12K onu aldım. Şuradan çantayı al. Şuradan kaskı al. Okey. Şu şarjörünü doldur. Holografiyi al. Şuna tak. Tamam. Süper. Burada ne vardı? Ha, bu S12K'ydı. Bunu bırak. Buradan çıkalım. Bu arada yeni harita zaten bambaşka bir şey. Yeni evler falan var. Yani biraz alışma süreci lazım yani bu haritayı oynamak için. Öyle ben gireyim de yok şu adam vurayım şöyle yapayım. Zaten alışmadan olmaz arkadaşlar. Bayağı bir alışmamız gerekiyor. Ben zaten uzun zamandan beri de oynamıyorum bildiğiniz üzere. Hele benim bayağı bir alışmam gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir dışarı çıkalım tekrardan. Sağımıza solumuza bakalım.
Şöyle şuraya da bir girelim. Şunları topla. Tamam. Bir dakika. Şunu şuraya bir tak. Okey. Şurada bir şey var mı? Şuraya bakmak istiyorum. Tamam. Burada da bir şey yok. Polis yeleği vardı orada. Sanırsam. Şu alt kısma geçelim. Buraya girdik mi? Buraya girmedik. Şuraya bir bakalım abi. Evet. 3x'i bulduk burada. Şu 9 milimetreyi alalım. Tamam. 3x sende kalsın. Biz şuralara falan bakarken bir şeyler buluruz büyük bir ihtimal. Dediğim gibi PUBG'ye beğeni attığınız sürece PUBG'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Haberiniz olsun. Şununla şunu değiştirelim. Hemen şunları da şuna takıp şunu da şuraya taktıktan sonra şunu şunun ucuna. Okey. Şu 556'ları da yerden toplayalım. Süper. UMP'ye şöyle 9'ları alalım. Tamamdır. Bir sıkıntı yok. Şunun şarjörünü bir dolduralım kardeş. Okey. Şu ne? Çok sekti. Çok sekti. Sıkıntı yok. Bayağı uzaklaştıktan sonra sıkmaya başladım ama olsun. O onu korkutmuştur. Şöyle biz bir geçelim diğer binaya doğru. <clears throat> Açıkçası beraber video çekmeye birisine baktım ama hiçbiri cevap vermedi arkadaşlarım. Ufuk'a mesaj attım zaten ilk. Ufuk dışarıdayım ben dedi. Ona da bir şey diyemiyorum tabi. Şunu şununla değiştir. Şuradan şeyi al. Şuradan kit al. UMP'ye şarjör al. Şurada ne var? S12K. Gerek yok S12'ye. Bunu buna takalım. Şunu atalım. Bu neydi? 556 hemen alıyoruz. Tamam. 3x. Güzel. Alan içerisindeyiz. İstersek şöyle bakalım. Şu köşelerden falan bir dönelim. Biraz haritayı tanıyalım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir yabancısıyım ben bu haritanın. Sizler zaten biliyorsunuz, Mithrain olsun, diğer yayıncılardan falan olsun. Sevdiğiniz YouTuber'lardan izlemişsinizdir. Bilirsiniz. Ama ben bilmiyorum. Mithrain'in videolarını izledim birkaç kere ama öyle devamlı da takip edemedim. Evet, böyle buralarda gezebiliyormuşuz. Bunu da yeni öğrendim şu anda. Asma bahçeler gibi falan. De gezemedik biz. Aşağıya düştük. Orada ben bir şey gördüm sanki. Dürbün müydü o? Ha. Kaskmış. Okey.
Evet, OBS diyorum arkadaşlar. Bu OBS nasıl bir silah? Merak ediyorum. Yani OBS bir kullanacağım. Şunu şöyle yapalım. Bir OBS kullanalım. Bu da 5.56 kullanıyor. O yüzden şöyle 9 milimetreleri atmak istiyorum. Bakalım. Nasıl bir silah? Bana yazarsanız sevinirim. Bilen arkadaşlar varsa yazarsa sevinirim. Nasıl bir silah olduğunu merak ediyorum. Ve çift şey var sanırsam bunun. Dur bakayım. Tam otomatik ve tek modu var. Çift modlu. M416 ve OBS'den beraber. OBS'di yanlış hatırlamıyorsam değil mi? Bakayım, evet. QBS'miş arkadaşlar. QBS. QO gibi gördüm. O da olur ya, sıkıntı yok. Şimdi şu hop, buradaki neydi? Ha tamam. Sıkıntı yok. Şöyle bir gidelim şuraya doğru. Hemen bakalım. Aç abi kapıyı. İçeride ne var? Tamam, o bize yaramaz. Şurada. Ya UMP'yi açıkçası ben bırakmayı istemiyorum ya. UMP bana, yani UMP elimde olduğu zaman güvende hissediyorum kendimi nedense ama hani bilmiyorum da. Açıkçası doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Hani bilgim yok o konuda ama yani ne bileyim, UMP elimde olduğu zaman güvende hissediyorum kendimi. Sizde de belki o his olabilirdir. Bazıları abi benim elimde silah olsun yeter, ben güvende hissediyorum kendimi diyebilirsiniz. Kendi düşünceniz ama ya dediğim gibi onu niye alamadık? Bir dakika. Heh, şimdi aldım. Dediğim gibi ben OBS diyorum. UMP elimde olduğu zaman kendimi bir güvende hissediyorum ya. Şunu at abi. Tamam. Bu sefer lootumuz güzel. Evet. Tamam abi. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bakıyorum. Bakıyorum hemen. Bakıyorum. Ölürsek yine sorun yok arkadaşlar. Çünkü bilmiyoruz haritayı. Öğrenmem lazım. Bayağı bir pratik yapmam lazım. Gördüm abi bu arada adamı. Vay. Güzel sıkıyormuş be. Sesine bayıldım arkadaşlar be. Şöyle yapalım. Ha, o değilmiş o. Gel bakalım gel. Hop, korktum. Korkuttun beni. Korkuttun beni koçum.
Şöyle bakayım neyi götürdü. Ha, anladım. Biraz fazla arkamı döndüm sana da. O yüzden olmuş olabilir. Neyse ben şöyle bir gideyim bakayım. Bir dakika. Evet, biraz bandaj basayım. Canımı biraz toplayayım. Bu arada hoşuma gitti silah. Güzel vururmuş. Helal olsun. Gördüm adamı. Aşağıda adam var. Sıkıntı yok. Abi o kaçıyor şu anda. Kaçmaya başladı. Evet, kaçtı. Buradaki öldü mü? Sağ mı? Bilmiyorum onu. Onu göremedim ama. Sağ ise bizi öldürür o. Kesin öldürür. Biliyorum öldüreceğini ama ben alana koşmam lazım. Alan da bayağı ilerideymiş. Maşallah. Şimdi şöyle bir gidelim. <clears throat> Yani haritanın yabancısı olduğum zaman arkadaşlar sıkıntı çıkıyor ya. Bir ister istemez insan bir tedirgin oluyor. Bilmiyorsun haritayı ya. Aa, nerede ne var? Hani videoları izlesen bile kendin oynadığın zaman başka oluyor. Hani haritayı bilmiyorsun. Bu arada harita diyorum. Oyun komple bir değişime uğradı. Arayüz falan komple değişti. Neler eklendi neler. Ben bilmiyorum. Neler eklendi. Bir şeyler eklendi ama oyun çok güzel olmuş. Bir de şu kasma drop sıkıntılarını bir halletseler var ya. Sunucuları bir düzeltseler abi. Oh. Bal bal. O zaman işte rayına oturur. Yani ama şu anda bir laglı bir sıkıntı anlamış değilim ya. 30, bakın şu anda FPS'imi görüyorsunuz orada. 66 FPS'lerden birden 20'lere düşüp drop yapıyor yani. Bu olacak şey değil yani. Bu sistemle biraz saçma. Hani gerçekten saçma. Bu sistemle bayağı bir saçma olduğunu sizlere tekrar tekrar söylemek istiyorum. Gördüm onu. Gördüm onu abi. Bakıyorum. Okey. Kaçtı. Biraz önüne sıktım ama. Çok açıktayım. Çok açıkta kaldım. Hop. Koş abi. Koş abi. O bana oradan geri dönecek. Of. Arkamdan gelmiş. Bakıyorum. Bakıyorum. Ha bu ölüm kama izle şeymiş ama güzel. Ne diyeyim? Ne diyebilirim ki? Güzel de yani. İzliyoruz. Bakalım. Adam oynuyorlar abi. Yapacak bir şey yok. Güzel oynuyorlar.
Ben bayağı da oynamadım yani arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani dedim ki Haziran'ın 5'inden beri PUBG'ye girmiyorum. Yani sebeple de <laughs> tabii ki de alışkanlığımı yitirdim. Yoksa böyle oynamıyordum yani. En azından sağıma soluma bakım. Yine güzel oynuyorum ya. Diğer oyunculara göre iyiyim yani. Bilmeyenlere göre iyiyiz. Sıkıntı yok. Bir de haritayı öğrenmem lazım. Evet, bir de haritayı öğrenmem lazım. O zaman ben bu haritada biraz pratik yapayım arkadaşlar. Daha sonrasında sizlerle beraber sağlam videolar çıkarmaya çalışırız. Bunun benim haritayı bilmemezliğime verin. Bak ne güzel vurdu adam. Tıkı tıkı vurdu ama birazcık da dengesiz attın. Orası da ayrı. Evet, veda edelim o zaman. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda ben Mekmen arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.